Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'de doğacağını, Mehdi'nin ismi ne olacak? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den pek çok hadisinde Hz. Mehdi'nin adının Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in adına muvaffak, yani ismi Muhammed olacağını, yani uygun olacağını belirtmektedir. Bu hadislerden bazıları şöyledir. Ey insanlar, muhakkak ki Allahu Teala size zalimleri, münafıkları ve onlara uyanları men etmiş ve size ümmeti Muhammed'in en hayırlısı olan Mekke'de bulunan ismi Ahmet, babasının ismi Abdullah olan Hz. Mehdi reis kılmıştır. Ona katılınız. El Kavilu Muhtasaru fi Alametul Mehdiyul Murtaza sayfa 31'de böyle bir rivayet vardır. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam isminin Ahmet Muhammed olacağını söylüyor. Gökten şöyle bir ses duyulacak bazı rivayetlerde. Ey insanlar, artık Allah cebbarları, münafık ve yalancıları sizden uzaklaştırdı. Ümmeti Muhammed'in en hayırlısını başınıza getirdi. Mekke'de ona katılın. O Mehdi'dir, ismi de Ahmet bin Abdullah'tır. Diğer bir rivayette siz Muhammed ümmetinin hayırlısı olan Cabir'i tayin etti. Mekke'de ona yetişin, o Mehdi'dir. İsmi Muhammed bin Abdullah'tır diye geçmektedir. Kıyametul alametul Mehdiyul ahir zaman Medine alame Muhammed bin Resul Hüseyin el-Berzenci rahmetullahi aleyh 8 baskısında 165'te bunu böyle bildiriyor ve diyor ki bütün rivayetlere bak, dikkat ederseniz kardeşlerim, Mehdi aleyhisselamın zuhur ettiğini bir ses gayipten bütün Müslümanlara haber verecek. Ama kalbinde gerçek iman olan insanlara bu haber verilecek ve bunları hacca, Mekke'ye davet edecek. Ve insanların fevç fevç, grup grup böyle kafileler halinde Hz. Mehdi'ye katılacaklarını, gerçek müminlerin katılacağı haber verilir. Yoksa öyle evinde oturmuş internetten, Facebook'un başında, Twitter'da kendini Mehdi ilan edip sağa sola ben Mehdi'yim, sonra millete hakaret edip küfreden aklı kıt, deli, ruhlu, şizofren veya şeytanın dokunduğu, şetmettiği insanlar gibi değildir. Mehdi Aleyhisselam'ın alametleri o kadar kesin ve mutlaktır ki aslında bununla alakalı araştırma yaparsanız burada kendisini piyasada Mehdi olarak takdim edenler hepsinin yalancı, sahtekar, üçkağıtçı insanlar olduğuna kesinlikle kanaat edeceksiniz. Yani benim bunu çok dillendirme sebebim, bu konuları ele alma sebebim kardeşlerim, muazzam böyle uyduruk muyduruk meseleler duyuyoruz. Birileri Mehdi Aleyhisselam hakkında öyle çirok miroklar anlatıyor ki insan şoka giriyor. Ya öyle bir şey olur mu diyorum ya, hakkında bir rivayet yok, siz nereden uydurdunuz? Adam 60'ına gelmiş Mehdi olduğunu söylüyor. Adam ağzından dişleri düşüyor, Mehdi olduğunu söylüyor. Adam çıkmış kendine bir grup kurmuş, ben Muhammed Mehdi'yim aleyhisselamım diyor. Ben Hazreti Mehdi'yim diyor yani. Sen Mehdi sen niye kendine Hazret diyorsun ki yani? Başka bir vasıfla. Yani adam aslında Mehdi değil. Mehdi olmadığını biliyor ama bunu bir kullanıyor. Ben Hazreti Mehdi'yim diyor. Madem sen Mehdi'sin de ki ben Muhammed Mehdi'yim diye, yani niye Hazret diyorsun? Demek ki senin bu konuda bir şüphen var. Hala ruhun veya tabiri caizse lisanın utanıyor yani o söylemi ve zikri söylemeye. Rivayetlerin çoğunda Mehdi'nin ismini Muhammed olarak geçer. Bazı rivayetlerde Ahmet diye zikredilmiştir. Bak size söyleyeyim. Ahmet, Muhammed.
Ve bu göbek değil ha, bu sonradan takılan bir isim değildir. Anadan babadan ismi budur. Nitekim hatta biri diyordu ki benim nenemin ismi Fatma. Yani Fatma olması seni Mehdi yapmıyor be cahil adam. Ebu Davud'un Tirmizi'nin İbn Mes'ud yoluyla rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Onun ismi ismime, babasının ismi babamın ismime muvaffak olacaktır. Yani onun ismi Muhammed, babasının ismi Abdullah'tır buyurmuştur. Kıyamet alametliği genişletilmiş baskısında 159-160'da. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun ismi ismime, babasının ismi de babamın ismine muvaffak olacaktır diyerek Mehdi ile isimleri arasındaki bir benzerlik olacağını dikkat çekmiştir. Bu konuyla ilişkili bazı hadiselerde ise Mehdi'nin isminin Ahmed olacağı da haber verilmiştir sahih rivayetlerde kardeşlerim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ismi olan Muhammed ve hadislerde Mehdi işaret etmiştir. Yani eden Ahmet ismi Arapçada aynı fiilden gelmektedir ve anlam olarak hadislerde belirtildiği gibi birbirine muvafık yani uygun isimlerdir. Ahmet de Muhammed aynı anlama geliyor. Yani övülmüş olan, methedilmiş olan, yani kendisinden haber verilmiş olan demektir. Sözlük anlamına bakıldığında bu hadislerde işaret edilen Muhammed ve Ahmed isimlerinin bu anlamı benzerliği açıkça görülmektedir. Ahmed daha fazla övülmeye layık, en çok methedilmiş olan Muhammed pek çok tekrar övülmüş, methedilmiş mealinde bir isim. Konusuyla ilgili işare manada da bu ayette ise şöyle belirtilmekte. Benden sonra ismi Muhammed olan bir elçinin müjdeleyicisiyim demiştir. Kim? Hz. İsa aleyhisselam Saf suresi 6. ayet-i kerimede bu şekilde bildirmiştir. Hz. Mehdi'nin gerçekte kardeşleri olacak mı? Yani soyundan bir kardeşi. Resulullah aleyhisselatü vesselam hadislerde Hz. Mehdi'nin kardeşinin az olacağı haber verilmiş. Kardeşi az olacak. Yani onun kardeşlerinin sayısı az olacak. Risaletul Mehdi 161. Şimdi burada iki anlam yükleniyor kardeşlerim. Bir, onun yani anne karnından kardeşi, karındaşı dediğimiz kardeşlerin sayısı az olacak anlamına geliyor. İkincisi de onunla beraber kıyam edecek olan samimilerin nüfusunun Müslüman nüfusa göre az olacağını söylemek anlamında da kullanmış olabileceğini bilmenizi isterim.